Heh, geldiler. Abi, bu Olga, bu da Ömer abi.
Safet hep bahsetti sizden. Çok iyi adam dedi.
Sağ olsun.
Ben Kristina, Olga'nın arkadaşı.
Eyvallah, memnun oldum.
Buyurun buyurun, oturun. Ee, ne içersiniz?
Çay içelim.
Olur.
Bize iki tane çay.
Ha söyle Ali.
Bir de bir fotoğrafınızı çekebilir misin?
Onlara baktınız mı peki? Şşş. Ne yapıyorsun birader sen ya?
Abi bir hatıra olsun dedim ya.
Safet, bizim vakit çok yok bugün.
Fikret anlarsa çok kızacak.
Nasıl Fikret Telcan mı?
Evet, bizim patron.
Siz kulüpte mi çalışıyorsunuz?
Evet.
Saf, Safet sen mi gelsene ben de iki dakika. Gel. Gel bir gel.
Biz hemen döneriz gülüm.
Anneme ilaç verdim. Daldı şimdi. Ama aklı hep sende. Biraz yürüyüşe çıkalım mı?
Öğrendin mi?
Hadi kırma beni.
Ceylan. Bak hiç nasihat dinleyecek halde değilim. Ne olursun ilişme bana.
Bahçeye kadar çıkmışsın hava almak için. Yürüyüş daha da iyi gelir. Hadi.
Saçmalama, ne demek aşık oldum? Fikret Telcan diyor kız. Sen bu herifin mekanına da adamdın değil mi?
Vallahi sandığın gibi değil abi. Benim niyetim çok ciddi. Hem kız da beni seviyor.
Ya bırak. Resmen dümene getirmişler oğlum seni.
Olga öyle bir kız değil abi. Kaçacağız biz.
Kaçacaksınız. Lan hadi diyelim senin dediğin gibi oldu. Sen bu herif sizi bulursa yaşatır mı sanıyorsun?
Para biriktirdim abi. Gürcistan'a geçeceğiz. Orada da bize bir şey yapamaz zaten.
Oğlum saçma sapan konuşma. Aklını başına al, yürü. Yürü, şantiyeden bekliyorlar bizi. Yürü, gitmemiz lazım.
Tamam, ben bir vedalaşıp geleyim.
Ne?
Abi, kimsenin haberi yok.
Lan saf.